Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Uno'da gameplay atacağız. Yani 8. gameplay'e hoş geldiniz. Evet. Biraz sesim garip geliyor olabilir çünkü hastayım. Bayağı hastayım. Ben bir kere acile gittim, bir gittim ama hastayım ya. O derece. Oğlum, o kadar hastayım ki yani boğazım ağrıyor amına koyayım. Bak. At 3'ü at, ben düşme at helal. Boz. Artı 4 at, yeşil at. At ya da kırmızı. Helal. Doğru ilerliyoruz. Öde. Ölmez ya. 8 oyna. Attın attın. Bozduk ananı. <laughs> Adam. Ben attın attın öyle. Boz boz zaten. Adam engel atardı. Şu sarıya atarsan lan duran durdurur. Aha. Engel atacağım orada o zaman. Hayır ya. Aha, aha beleş beleş. Ama ananı sikeyim. Yarraydık beyler. Aa, ulan öyle.
Uno!
Aa. Yarraydık. Ananı sikeyim. Karıştı. Gittik ama. Ya yapacağın seni oynayacağın oyunu sikeyim Arap.
Don't stop now!
Reklamını da sorayım. Oğlum bu kadar hemen bitmemiz lazım. Ne oluyor ben buna? Yüzüme bak kazanmıyorum ben buna ya. Ben bunu kazanamazdım. Çıldırırım amına lan. Kurtlar sofrasına hoş geldiniz abi. Yoktu. Abi ya. Sana bir kere serum yedim. Allah bir tane yine oldu yani. Serumlar hiç sevmem. Serum aracım var amına koyayım. Oğlum. Bir var ya ben o sırada her neyse aklıma bir şey geldi biliyor musunuz? Alper'le biz adı çekçilik oynuyorduk tamam mı? Oyuncaklarla oynuyorduk her neyse. Alper'le bir oynuyorduk tamam mı? Oynadıktan sonra keyif alıyorduk. Bak Berat Çeyip'i hatırladım. Onunla büyük bir anım vardı. Berat Çeyip yani Kürt Türkiye ama Berat Çeyip yani Berat Çeyip her neyse. O bize ya kendi odasına geçiyordu. Ben de onun yatak odasında bir yatağındaki bir odasına geçiyordum. Yan yana, onu yan yana bulamayayım diye. Ben çekeyim. Uno, Uno. Lan, ulan gerizekalı. Ben de var. Bana ne yaptın? Lan, ana piçe.
Ben senin atacağını sikeyim ben. Hayır. Bana ne at şuradaki? Gerizekalı. Ha, aferin. Ulan evet abi. Aa, atamadı gerizekalı.
Uno.
Kırmızı ama hadi şimdi ne tutarsın? Öde, öde, öde. Öde. Yes. Kazandık, gel şu an. Abi oyunu at bitti. Ya. 226 altın.
Super duper.
Abi Allah yapıcı yaptı ya. Ulan ulan basit olmamalıydı oğlum. Ona konu geldi lan. Yaraydık beyler. Ah, gerçekten zor ya. Hastayım zaten, bir zar zor konuşuyorum, boğazım ağrıyor. Ulan Allah bana beddua mı etti anlamadım ki. Araplar beddua mı etti acaba, o da belli değil. Ettiyse isyan çıkar valla. Bu şaka değil moruk, bu isyan çıkar, şakası olmaz yani. Aha, double. At engeli bir aynen olursa. Gerizekalı at işte ya. Al 2 2 at 2. O zaman olmaz yandı. Aha. Aha evet. Çok pis geliyorum. Aha. Mavi mavi tamam. Güzel. Mavi mavi olur. Allah. İkimiz de bir atıyoruz. Lan hadi. <laughs> Ya beklemiyorum. Ananı sikeyim. Gittik. Aa. Beyler yarrağı yedik. Yarra. Ya. <laughs> Yes! Yes! Yaptım.
Uno.
Yaptım. Yanlış yaptım. Ay ay yes. Sonunda ya. Challenge yaptım. Çok iyi çok iyi. Hadi. Ne olur mavi. Ne olur mavi. Tut. Ya anne sikeyim. <laughs> Tamam sen. At engeli at. Tut. Şöyle. Aa, evet. Onu attı ya sonra. Aa. Aa.
Evet, at 7'yi. Biz bunu nasıl tabii? Şimdi dur. Atma. Aa, o da uno dedi.
Uno. Uno.
Ben de dedim ne olacak? Arra, yarra yedik gittik. Ya ben seni oynayacağım oynayayım ki.
Don't stop now.
Ya reklamı sikeyim ya, bir sal amına kodumu reklamı. Bir sal sal. Hemen kanla oynamam ki kaçar. Gele selam verin lan biraz. Oh. Tam mı? Oğlum bu bir işler lan bu. Bir atacağım bir. Evet dengeler. Aynen aynen. Şunu atayım dedim. Köpek balığı alayım. Evet. Ha, onu attın ya. Ben de olmaz çok mu? Tamam. Aa, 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 ben de. Siz mavi seç, mavi seç. Lan gerizekalı. Lan neden yeşil yaptı? Aa, yapamazsın doğru. Bir de aa, mavi yapayım ben de sonra. Tamam. Mavi ama ne olacak? Öde. Mavi at, mavi at. Al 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 bunu, at at at. Atarsa artı 8'li atarsa söverim. Ne? Ananı sikeyim. Yaraydı. Boz sen onu alamazsın diye. Ananı. Aha. Boz. Yaraydık. Bunu vermememiz lazım. Gani ana bu oğlum boz ya lan bu. Az önceki adam bu. Hani az önce oynadığımız vardı ya o. Yaraydık oğlum. Lan. Uno uno.
Uno.
Yara. Dur. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. At. Ve sarı amına. Doğru. Sarı. Sarı sarı. Ha ha ha. Double double. Uno uno.
Uno.
Ananı sikeyim.
Uno.
Hayır.
Uno.
Herkes bu ne oğlum? Herkes uno mu dedi lan?
Aha! Aynen aynen 8 8 aynen aynen. Adamsın tam. Oğlum.
Super duper.
Oğlum biz ne alaka oğlum lan, biz nasıl oynuyoruz amına koyayım? Lan bir oynuyoruz adamla, adam bize iyi oynuyor lan. 9 dakika oldu gameplay amına koyayım. Lan. Düşünsene adam kanı abi ghostluyormuş bile. Söverim ya. Buna ghostlasın ben söverim. Ha tamam sonunda. Bir daha ghostlası döverim ben. Merhaba selam, merhaba selam, selam. Abi bir daha ghostlasaydım. Ulan. Bu ne oğlum, sniperçılık mı oynuyoruz abla? GTA 5 mi oynuyoruz belli değil. Bu şey var hani GTA 5 roleplay'ler olur ya. Ona benziyor. İnsan canı çekiyor. Vallahi GTA 5 roleplay oynayasım geliyor. Paralı alsa 128 GB RAM alsaydı da iyiydi. Hani olur ya, pahalı bir şey isterlerdi belki de. Aha engel var. Dur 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 dur, taktik yapacağım. Double engel. Bozdum. Boz boz boz. Böyle var böyle var çatı var böyle. Ay ya kırmızı ya. Aha sola bak. Adam sola bak. Aferin. Nope. Oo yani. Nope. Engel at. Helal. Sana yardım edeceğim. Mavi diyeceğim. Sana yardım ediyorum. Kardeşim söyleyeyim. Lan. Öyle bir daha yaptıysan sana verdirmem ki daha. Sen ne diyorsun? Oğlum taktiği mi? Daha da iki tane atacak ya çakal. Belli belli. Senin tipini sikeyim ben. Aa salak. Kırmızı geri zekalı. At kırmızı kırmızı alır. Kırmızı aynı aynı geri zekalı. Lan geri zekalı aptal herif. Anladım. Ya seni oyuncağı taktiğini sikeyim bunu. Onu.
Uno.
Kırmızı. Aha. Hadi. Aha kazandık. At yan gibi gel. Kazandık gel gel. Bu kadar basit lan.
Super duper.
Oğlum bir kazandık ya. Adam bana like attı amına. Lan biz avcı çocuğu ne alakası? Aha 150 buradan. Tamam. Bekle lan geliyor mu maça geçti. Oğlum ya. Aa Peter. <laughs> Oğlum çok tatlı. Oğlum. Ulan bir adına gidi köpek saldırır ya böyle. Lan şey Ben seni yiyeceğim valla. Vallahi yiyesim geliyor neyse. Aa, hangisi var? Mavi var. Tamam gördüm. Ana. Ha bozdum. Ha bir. Sıfır. He? Bozsam mı acaba? Ya da birazcık çarpımı. Gelirse. Aha engel. Aha kırmızı at, kırmızı at, çabuk çabuk. Aha çaktım bak. Sakin ol, ben de o iş. Ben de. Mavi. Mavi. Bozdum bozdum. Bende mavi var ya. Ananı sikeyim ya ben. Hayır. <laughs> Ya yazık lan. Hayır be. Algım adından bırakayım. Ulan girme ananı sikeyim.
Uno.
Aa. Asla bok gibi lan. Evet tamam dedim. Ya ay bunu biliyorum ya. Şerefsiz.
Don't stop now.
Hayır reklama sokayım. Ay çok zor iş ya. Vallahi zor iş ya amına koyayım. Japonlar çok pahalı oğlum. Ben internet hepsi burada da tokama baktım. Nintendo Switch oyunun fiyatları sıfır. 2000 liraya satıyor tanesine. Ulan bir de sıfır el ha, öyle ikinci elle değil. Ama haksızlık abi, adam pahalı bir şey satıyor. Ne demekte de işte bir hepsi burada daha ucuz lan. Evet tamam, ben nerede alacağımı sorun abi. Ne yapacağım biliyor musun? Ben de iyi ben. Blue. W yapacağım W. Ay ay. Öde öde öde. Aha. At onu, at onu. Korurum ben, korurum ben. Bir. At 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 at. Lanet olsun. Ha ha ha. Ay şuna bunu koyayım, amına koyayım. Aha aha aha, enayi kart, enayi kart, enayi kart. Aha 5 5 alır alır.
Uno.
Uno. At adam yiyecek. At. Yes al. Galiba. Hani adam. <laughs> Lan daki atma kazanın kazan.
Super duper.
Allah lan. Bir daha da bana fırlatma. Oğlum biz nasıl çeşit çeşit oynadık lan biz öyle. Abi söyleyeyim fırladı pezevenk.
15 dakika oldu. Ömer Asaf geldi beyler. Yarrağı yedik. Ömer Asaf gelmesi olayı daha iyi. O anahtar kapı olsaydı rahat. O Ömer Asaf duruyor mu gerizekalı? Her gün de istiyor yani. Şimdi o Nintendo Switch oyun konsolu da ister ama ona nah verir. Attım. Rus lan bu. Ananı amına. Vedat'ı yani Antipay'ı tanıyorum ben ya. Antipay Nintendo'daki hacker yani. Şerefsiz o. Antipay'lar var ya, dinsiz dinsiz amına. Aga bu Antipay'ı alacaksın. Gerçek hayatta ailesini öldüreceksin. Nükleer atacaksın ha öyle. Anlatacaksın Rusya Başkanı Putin'e. Diyeceksin ki nükleer test yapacağım. Aynen testim bitti bu kadar. Zor bir şey mi? Değil. Ona hak değil mi? Değil.
Oh.
Ama şuraya almalı diye üzülüyorum yani. Şunu atacağım. Çünkü daha çok bura. Rengarenk oldu la. Hayır. At. Hidino. <laughs> Ha lanet olsun. Ha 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 ha. Arabada silah alacak kesin. Abos evet. Ananı. Şeyler senin tipini sikeyim. Aha. Silah.
Uno.
Ananı sikeyim. Yarrağı iki uno. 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 Saldırı.
Uno.
Ne? Aha. Hadi hadi biz erken ne yapalım sen? Uno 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 de uno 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 Allah'ın belası. Gerizekalı aptal. Uno de uno mal. Senin ben oynayacağını sikeyim. Amına kodum uno de uno. Tara amına. Gerizekalı uno diyeceksin ha. Uno de. Bir tane olabilir. Ben demezsen seni sikerim çocuk. Abi bu salak diyor mu amına kodum? O hit no hit no. Uno. Senin ben var ya oynamayı bilmiyorsun ya. Oynama o zaman kardeşim. Lan amına kodum senin oynayışını sikeyim. At. Ama bu da bok bir davranacaksın. Troll yapacaksın. Kendi ben bunu reportlasaydım iyiydi.
Al işte, mutlu musun? Aman aman. Piç. Ana piç yaptı. Baba. Orospu evladı.
Don't stop now.
Al işte, ben o adamla bir daha oynamam ki. Of. Abi çok zor ya. Ha ha. Beni öyle. Ananı sikeyim. Abi ya o gavurlardan biri yani ya ben. Al düşünsene gavurlardan biri aramızdan bir dost ya aylık oğlum. Beyler mutfak toplasına hoş geldiniz. Bomba var bomba. Çekin mi lan? At at. Attı ben de var. Aha, artı 2. Tara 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 direkt 2 2 ağlı. Tamam da 4 oldu. Aha. Lan gerizekalı at dedin. Sen anlamıyorsun. Senin oynayacağın gibi. Küfür edeceğim, ananı söyleyeceğim ben de. Ben buna yardım ediyorum, sen iyice engelliyorsun beni ama. Bu yaptığın orospuluk ama. Hı? Aha, lan adam 5 oldu, 5 oldu, bırak. Siktir. <gasps> Oo! Ba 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 ba. Bu. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Yapamadım. Za. Ona şey aldım. 3 2 kalsın. A a a a a a a. Ananı sikeyim. <laughs> Abi Allah yedik. Aha. Fake. Uy. Ananı sikeyim. Ya siktir et. Ne? Amına koyayım. Hayır. Hayır.
Uno.
Hadi diye. <laughs> Bir adım atarsa gider ha. Şu an asla bunu yapmayacaksın. Bende de var. Bende de var. Bana ne? Yaptık. Kazandı GG. Aa, aa, aa. Adam var. Adam. Hop baba. Dıt. Adam. Kazandık lan.
Super duper.
Kazanacağını da beklemiyordum oğlum. Bu kadar erken kazanmamalıydım. 21 dakika oldu. Bu ne oğlum? Hemen bitti oyun lan. <laughs> Kardeş bir kalmış ya. Ananı sikeyim seni. Ananı sikeyim. Siktir. Keyifler bak, herkes APK kullanıyor oğlum. Bu arada PC'ler tavsiye ederim ama. Uno zaten oynanıyor amına. Millet helal olsun ki lan. Aga eskiden bir Facebook oyunu vardı hatırlıyor musun? Market lan. Aga be biz marketlerde ne oynardık amına lan.
Evet. Doğru gidiyoruz. Aha salak. Bir kadar her salak. He. Yes. Sonunda. Gidin. Hayır hayır. Argü sözü. Aha, beleş. Tamam. Taktik yapacağım. Aa salak. Salak hayatın hatası oraya yapmayacak. Ben onu ne yaparım biliyor musun şimdi? Neler yaparım neler. Neler yapacağım. Hop. Babayı alırsın. Öde. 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 Double var lan double. Aa. Sen onu alama diye elinden gidiyor öyle mi? Açık oğlum. Şeyi düşüyor be. Ya ananı sikeyim ya.
Uno.
Bombacı C4 gibi saldıracağım amına. Senin ben tipini sikeyim amına koyayım. Ananı sikeyim yarrağım. Mavi dedi ya. Son kanser. Aha mavi mavi.
Uno.
Ama ananı. Aa mavi. Ananı sikeyim. Hayır ya yakalandı oraya yardım ediyor. Aa dedim. Gel gel. Başardık lan başardık. Başardık amına koyayım.
Super duper.
Bura adam. Oğlum biz hangi yatağda başardık lan? Oğlum bir başarmışız amına koyayım. Böyle başarma olayım amına koyayım. Lan nasıl oynamışız? Ananı. Ananı sikeyim. Berat selam bu arada. Nerede başlayalım? Üçte başlayalım amına. Ha bozdun. Aha beleş beleş. Ay, yeşil yeşil. Aa, ananı gel abi. Taktik yapıyor. Argüman olarak 8 vereceğim bir de. 999 olur ya 999. Evet. Bunu atalım. Ha, 0. Olsun. Ya. Ah, bunu biliyordum ya. Aha.
Oh.
Aha. Oo. Bekle, ben de iki tane yapacağım. Aa beleş. Yetmez yattı o. Ben onu ne yapacağım biliyorum. Oo. Kart.
Böyle gel, gel bakalım gel. Uno.
Uno.
Ananı. Aa. Hayır bozamam, bozamam. Hayatta bozamam. Bozarsam şerefsizim. Lan o ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Helal. Hayır yedek bende var. Yedek. Hayır. Ananı sikeyim. Senin ben yapacağım yeri.
Don't stop now.
Çıkarım böyle. Arzu kelimenin de amına koyayım. Ben gidiyorum böyle. Savaşa gidiyorum amına. Bu ne oğlum? Savaşlarım. Kim bu? Ananı sikeyim ya. 3-4 gamer hiçbir şey. Zaten ben gidiyorum. Oğlum. Ben Mekke'de yürüyüş yapacaktım mı lan? Nintendo Switch oyun konsolu orada oynatsam Nintendo. Bir kimse bir şey demez ha. Bahane şu deriz. Herkes oynuyor deriz. Tamam bitti bu kadar. Ben her bahane bulurum oğlum ben. Yırtarım. Haftaya koymaz koyarsa ben de gerçi silahına el koyarım. Ne olacak? O zaman korkarlar. Bak bakayım nasıl. Adam nişan aldığımı yere bilmiyorlar. Ulan uçaktaki polisler var ya tam bir saf ha. Öyle saf ki akıl yok ki insanda. Engelledim. Onu yapmayacaktım. Ananı engel atıp durma. Ha onu attın ya bekle. Ha. Olamaz. Oğlum dedi. <laughs> Sinirliyim anana. Arzu çocuğun lafını koyayım. Aa. Dur, aa dur. Aa dur, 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 dur. Dirlik. Ananı neydi, ananı. Ananı sikeyim. Aa dur, challenge yapacağım. Ananı sikeyim. Ya. Oyuncak. Oyun ben amına koyayım ya. Böyle oyun. Aa, aa bunu geçiyorum lan. Doğru doğru. Aa işte ya. Onu
Uno.
Ananı o olamasın. O. Kırmızı, kırmızı. Hadi ne olur olamasın. Ne olur. Ananı sikeyim. Şerefsiz orospu evladı ya. Ya bana niye çekiyorsun pezevenk?
Uno.
Ya insafsız. Vallahi kötüsün. Ananı senin ben ananı aman Daki oyuncağı seni.
Don't stop now.
Ben öyle anlamam ki o anaları. Neyse ne diyeceğim bilemiyorum ki. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür gameplay seviyorsanız video beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Ve bildiğim tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.